YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Fırat.
Bugün sizlerle birlikte üç tane mobil uygulamayı inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden ilginç, birbirinden enteresan uygulamalar.
Evet, bence enteresan.
Hemen ilkiyle başlayalım o zaman. İlki iDragPaper isimli bir uygulama. Bu uygulamada açalım bir. Arkadaşlar tuvalet kağıdını soyuyoruz. Olayımız bu.
<laughs> Aynen öyle.
Boşaltıyoruz tuvalet kağıdını.
Onda da işte kim daha hızlı yapar falan. Ya arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz.
Evet, saniye sayıyor.
Facebook'tan mesela arkadaşınızla beraber yarışabiliyorsunuz karşılıklı. Biz böyle bir tek kişilik açalım. Hazır diyor. Başla.
Evet, bakalım kaç saniyede yapılacak. Bu arada bu uygulama aynı zamanda Android'de de var fakat farklı bir geliştiriciden olduğu için ismi de farklı. Drag Toilet Paper adında uygulama sekiz nokta elli sekiz yaptın sen, bakalım ben kaç yapacağım.
elli sekiz.
Ben daha değişik bir taktik denemek istiyorum.
Oo, at koşturuyorsun.
İşe yarıyor sanki ama ya. Yok, yaramıyormuş.
Değil mi? <laughs> Yaramıyor bu iş.
Yaramıyormuş. Elimle daha hızlı, iki parmakla daha hızlıydım ben.
<laughs>
Ee, böyle de dokuz sıfır altı ile sen yendin beni. O zaman <laughs>
Ya <laughs> o zaman
bir yarışma formatına çeviriyor. Sen bir tokat at bana. Böyle bir, <laughs> bir ceza alayım ben.
<laughs>
Evet, eğlenceli bir uygulama.
bence de gayet enteresan. Tuvalette bununla iyi zaman geçer ya.
<laughs> Tuvalette öyle otururken ben.
Tabii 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 tabii. Şöyle iyi, iyi bir şekilde olur ya.
<laughs> Evet, enteresan bir uygulama. Hemen ikinciyle devam edelim o zaman.
Geldik ikinci uygulamaya. Bu uygulamanın adı Pocket Heat diye bir uygulama ve gerçekten enteresan bence. Yani ilginç. Ee, el ısıtma şeysi diyebiliriz. Sobası gibi bir şey böyle. Cep sobası. Hemen bunu göstereceğim. Ee, buradan ayarlıyorsunuz. Ee, düşük, yüksek var. Yükseğe getiriyorsunuz.
Bence turboya getir, telefon yansın bitsin ya.
<laughs> Değil mi?
O kadar nasılsa.
Bir süre bekliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ısınıyor ara. Şöyle bekleyelim.
Evet, şöyle elinizi şimdiden daha hissedilir bir e, ısı artışı var. Çok yüksek değil şu anda ama bekledikçe artıyor.
Ama değil mi?
Evet, şöyle iyice turboyu aldığınızda hissedilir bir şekilde ısı artmaya başlıyor.
Yolda abi mesela kaldın, e, karnın acıktı falan. Sucuk mucuk var üstünde bunun.
<laughs> Yok. <laughs> O kadar yüksek ısılara erişmiyor ama hani böyle soğukta, maçlarda falan, tribünlerde bu tarz şeyler kullanılıyor biliyorsunuzdur, cep ısıtıcıları.
<laughs> Yok.
Böyle elini cebine sokup böyle hani bir küçük de olsa o donma etkisini giderebilirsiniz.
Evet. Bak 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 bak. Isındı.
Evet, bayağı ısındı mesela şu anda.
Dur bakayım şöyle.
<laughs> Diye.
<laughs>
Evet, hatta bizim dokunduğumuz yerler beyazlaşıyor orada. Bakın görüyorsunuz.
Değil mi? Duman, duman çıkıyor herhalde değil mi? Sanki duman efekti mi veriyor orada?
Evet. Öyle bir şey de olabilir.
Ve Okan Erci'nin ekranı artık yok.
<laughs> Siz ya sanırım bu e, telefona zarar veriyor mudur bu uygulama? Zannetmiyorum ama işlemciyi ısıtarak bu e,
Ben de onu diyecektim yani bu nasıl ısıtıyor, ne yapıyor? Dediğin gibi işlemci ısıtıyor. Bu zarar verir mi vermez mi? İşin açığı ben onu bilmiyorum.
onu ben de hiç bilmiyorum. Aynı zamanda Android'de de var. Yine geliştiricisi farklı. Android'de de Pocket Heater Hand Warm olarak bu programı bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Orada ücretsiz. E, iOS'ta ücretli arkadaşlar.
Bu da iş görür bir uygulama bence. Hani hiç yoktan böyle kamptayken falan böyle bir anda üşürseniz hani en azından o e, kısa bir süreliğine de olsa iş görebilir.
Ya bence de iş görebilir. Ve geldik son uygulamamıza. Son uygulamamız Metal Dedektör diye bir uygulama. Bu uygulama arkadaşlar çevrenizdeki metal eşyaların işte şeyini ölçüyorsunuz. Ne denir ona? Ee, ne kadar, evet, manyetik alanını falan ölçüyorsunuz.
Manyetik alanını.
Ne kadar işinize yarar bilmiyorum ama uygulama bence çalışıyor. Şöyle bir
Böyle altın falan arayacaksanız, ne bileyim güvenlik görevlisiyseniz böyle silah falan.
dedektörünüzü unuttunuz.
Heh.
Abicim sen mi gel şöyle deyip.
Öyle bakabiliriz. Bir deneyelim hemen, ben şöyle bir telefonumu getireyim.
Aynen.
Şöyle açayım hatta.
Şöyle şimdi duya-, duyarlılık sanırım bunlar.
Evet.
Bunu otuza getirdim ben. Telefona yaklaştırıyorum. Artıyor.
Evet.
Duyarlılığını yükseltince mesela dur bakayım saate tutayım. Saatte falan öyle ama çok şey değil.
Şu an saati algı, algılıyor ama tam olarak değil.
Ama telefonda
Telefonda ciddi anlamda. Duyarlılığı arttırınca peki saatte bir şey olacak mı?
aynen. Duyarlılığı şöyle doksana getirelim ya.
Evet, şimdi saatte bile yaptı.
Evet. Yüzükte falan. Yüzükte kafayı yedi. Altını <laughs> gördü.
Evet, yani dediğim gibi işte böyle bir hazine avcılığına soyunursanız arkadaşlar bu programı cep telefonunuza yüklemeyi kesinlikle unutmayın. Yani işinizi görebilir böyle yararlı.
Android'de de var ama şeyler yine farklı.
Yine ee, şey e, geliştiricisi farklı olduğu için ismi başka, Metal Dedektör olarak bulabiliyorsunuz.
Farklı.
Orada sadece dedektör, iOS'ta dedektör olarak bulabiliyorsunuz bu programı.
Evet.
Bu arada arkadaşlar tam Fırat'ın kafasının üstündeki linki tıklarsanız Çin'den yirmi altı komik çakma markaya ulaşabilirsiniz. Gerçekten adamlar bu çakma işinde profesyoneller.
İzledim. Efsane videoymuş.
<laughs> Tebrik ediyoruz buradan Çinleri.
Efsane video.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.